Adrian Newey geçen yıl olduğu gibi bu yılda tüm dikkatleri üzerine çekmiş gibi görünüyor. Formula 1 2024 sezon öncesi testlerinin başlamasıyla Bahreyn'de asıl Red Bull RB20 aracını tam haliyle görebilme imkanına sahip olduk. Bu videoda yeni aracın değişikliklerini olabildiğince sizlere göstermeye çalışacağım. Ama onun öncesinde küçük bir ricam olacak. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde yeni gelişmeleri de 2024 sezonuyla sezon öncesi testleriyle ilgili videoları da kaçırmamış olursunuz. Yorumlar kısmında fikirlerinizi de bekliyorum. Şimdi Red Bull RB20 zaten lansmanda biraz olsun gösterildi ama gizli detaylarını görememiştik. Şimdi sidepod tarafını, yani hava girişi kısmını tamamıyla görebildik. Tahmin ettiğimiz gibi olmuş ama daha ilginç detaylar da var. Mercedes'in kullanmış olduğu sıfır sidepod tasarımıyla Red Bull kendi tasarımını birleştirmiş. Ama şöyle bir durum var. Helmut Marko'nun söylediğine göre bu tasarım Suudi Arabistan Grand Prix'si sonrasında, yani Japonya Grand Prix'si gibi takvimde yarışların yeri değişti. O yüzden Japonya çok uzak gibi gelmesin, sezonun başında olacak bu. Japonya Grand Prix'si gibi sıfır sidepod'a daha benzer bir tasarıma geçeceklerini söylüyor. Şöyle bir açıklamada bulundu. Mercedes'in tasarımına benzer ama onlar kadar agresif olmayacak şeklinde bir açıklama yaptı. Mercedes bu tasarımı rüzgar tünelinde test etti ve çok iyi veriler görüyordu. Biz de aynı yöne benzer şekilde kayacağız diye açıklama yaptı. RB20'nin pist üstündeki görüntülerine baktığımızda köpek balığı tarzı bir görünüş var sidepod'un hava girişi kısmında. Bu tasarıma overbite tasarımı deniyor. Geçen yıl Mercedes W14 aracında da bu tasarımı kullanmıştı B versiyon aracında. Sidepod'un hava giriş kısmı olabildiğince küçük ama yan taraftan yine sıfır sidepod'a benzer bir kanal açılmış gibi görünüyor. Daha sonrasında baktığımızda sidepod'ların iç kısmında su kaydırağı tarzı tasarımlar var. Aston Martin ve Ferrari'de, Alpine'de olduğu gibi şu anda tüm Formula 1 takımları 2024 araçlarıyla bu su kaydırağı tasarımına geçiş yapmış vaziyette. Tabi bazıları daha agresif. Mesela Aston Martin çok agresif, Ferrari'nin arkaya doğru giden kısmı agresif. Red Bull'da biraz daha orta seviyede diyebiliriz. Ama bu da Helmut Marko'nun Japonya'da gelecek güncelleme açıklamasıyla değişebilir dediğimiz gibi. Şimdi en ilginç kısma geliyoruz. Motor kapağının olduğu bölümde resmen ikinci bir sidepod yapısı var raf tarzında. Mercedes W14 aracında bunu kullanmıştı. Ama daha da işlerin garipleştiği noktaya gelirsek sürücünün olduğu kısımda arka tarafta girişler var. Ya buradan hava girişi motor kapağına doğru, yani motora doğru gidiyor, sidepodlar inceltildiği için böyle bir çözüm yapmış olabilirler. Ya da buradan hava başka bir yere gidip işte aerodinamik amaçla mı kullanılacak, bunu Bilemiyoruz çünkü çok değişik bir tasarım. Henüz takımdan da bir açıklama gelmedi. Mühendis vesaire de olmadığımız için tam anlamıyla bir yorum yapamıyorum ama olasılıklar bu şekilde olabilir. Tamamıyla tahmin. Ama kesinlikle şu ana kadar gördüğümüz en ilginç olaylardan birisi. Taban kısmında yine Red Bull'un farklı yöne doğru gittiğini görüyoruz. Lansmanda bu kapatılmıştı. Aston Martin'in tabanı da bayağı ilginç görünüyor. Bu konuda zaten en büyük yere basma gücünün geldiği alan diyebiliriz tabanla ilgili. Bu arada Red Bull'un numara fontunun, yani ön kanadın üstündeki bölümlerde de bazı delikler açtığını görüyoruz. Ancak bu diğer takımların Mercedes ve Aston Martin'in de yaptığı bir olay. Söylenene göre çöl sıcağında sürücülerin çok fazla sıkıntı yaşamaması için kokpite doğru bir soğutma tarzıymış. Normalde ön kanatta oluyor bu soğutma delikleri ama burada Bahreyn'de hava çok sıcak olduğu için ekstra çözüm yapmış gibi görünüyor takımlar. Onun dışında aerodinamik bir amaç olduğu söylenmedi şimdilik. Red Bull'un ön burun yapısı da değişmişti. Lansmanda görmüştük zaten. Onun dışında araçla ilgili şu anda durumlar bu şekilde gibi görünüyor. Bugün genel birinci sezon özeti yine kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bu araçla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyor olacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.